Nasıl, mutlu oldunuz mu?
Çok çok. İyi, çok güzel. Hem ekibimize hem diğer kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Burada gerçekten saygı.
Tekrar sizleri burada ağırlamaktan mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Emeği geçen
Evet, Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz arasında özellikle sıfırdan zirveye sloganıyla yapmış bulunduğumuz proje kapsamında İzmir'imizin Konak, Karabağlar ve birçok semtinden dezavantajlı kesimdeki gençlerimizin hem ülkemizdeki değişik mekan ve alanları görebilmek, özellikle Kayseri'deki kayak ve Erciyes Dağı'ndaki birçok aktiviteyi birlikte yaşayabilmek adına yapmış bulunduğumuz güzel bir projeydi. Gençlik merkezimizdeki arkadaşlarımızın karşılıklı olarak projelendirdiği bu çalışma gerçekten bizi ziyadesiyle memnun etti. Bu güzel çalışmada da bugün 30 gencimiz arkadaşlarımızla, lider arkadaşlarımızla gelmiş bulunuyorlar. Burada 3 günden bu yana güzel bir dönem geçiyor. Güzel bir etkinlik oluşturuluyor. Keyifli, mutlu, huzurlu. Bu da tabii ülkemizdeki gençlerimizin karşılıklı olarak bizden de gençlerimiz İzmir'e Haziran ayında gidecekler ve orada kaynaşacaklar. Hem ülkemizdeki aidiyetimizin, birlikteliğimizin, bütünleşmemizin sebebi olan ve karşılıklı olarak gençlerimizin, ülkemizin, vatanımızın alanlarını, güzelliklerini, çeşitliliğini görebilmek adına da ayrı bir çalışma oldu. Bu yüzden Genç Spor İl Müdürlüğü olarak memnunuz. Burada Genç Spor Bakanımıza özellikle teşekkür ediyoruz. İzmir Milletvekilimiz Sayın Cemal Bekli'ye de ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü bu projeler karşılıklı iletişim, koordinasyon ve bir ortak proje kapsamında oluştu. Tekrar emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ve gelen misafirlerimize teşekkür ediyorum. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum.
Kayseri'deki spor teşkilatına, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze teşekkür etmek istiyorum. Tabii Kayseri'nin benim için ayrı bir önemi, ayrı bir değeri var. Uzun yıllar ben burada görev yaptım. Görev yapmamın yanında aynı zamanda Kayseriliyim. Kendi memleketimde görev yapmanın onurunu ve gururunu yaşattıktan sonra İzmir iline tayinimiz çıktı. Tabii İzmir'e gittikten sonra İzmir'le Kayseri'yi kardeş şehir yapmamız gerekiyordu. Bir şekilde gençlik sporu öncelikle bir kardeş olarak ilan etmemiz gerekiyordu. Bu anlamda Müdür Bey'le yapmış olduğumuz görüşmeden sonra yaptığımız projelerle gençlerin bir anlamda kaynaşması, gitme gelme vesaire gibi çalışmalar yaparak sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerle bu birlikteliği sağlamaya çalıştık. Sıfırdan Zirveye adlı projemizi uygulayarak ilk adımını atmış olduk.
İzmir'den özellikle Roman vatandaşlarımızın buraya gelmesi, ilk defa karla buluşması, karı görmeleri, kayak yapmaları ülkemiz adına, milletimiz adına, gençliğimiz adına önem verici bir olay. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Bakanımızın vizyonuyla gençlere hizmet etmek, geleceğe hizmet etmek. Biz gençleri seviyoruz. Gençler arasında hiçbir ayrım yapmadan, insanların yaratılışına bakarak, yaratılıştan fıtri olduğunu düşünerek, herkese eşit yaklaşarak, eşit bir şekilde hizmet ederek onlara ülkenin bir vatandaşı olduğunu hissettirmek, onları sevmek, onlara ülkeyi sevdirmek, milleti sevdirmek hepimizin boynunun borcu.
Teleferik hareket halindeyken kabinlerin havalandırmalarının açık olduğundan emin olun. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Biz gençlerimizi seviyoruz.
Dear guests, make sure that the inlets of the cabins are open while the teleferik is in motion.
Güçlü bir gençlik varsa güçlü bir Türkiye vardır sloganıyla gençlerimize Erciyes'e hoş geldin diyoruz.
Thank you for your understanding.
İnşallah burada gönüllerince eğlenmişlerdir, kayak yapmışlardır, kızak yapmışlardır, şehrimizin güzelliklerini görmüşlerdir.
Уважаемые гости, пожалуйста, убедитесь, что форточка кабины фуникулера, находящегося в движении, открыта с целью проветривания.
İnanıyorum ki Kayseri'den de İzmir'e gelecek gençlerimizle bu proje anlamlı olacak, çok daha ileri edecek. Bu ve bunun gibi projeleri yapmak için çalışmalara devam edeceğiz.
Благодарим за понимание. Değerli misafirlerimiz, Hisarcık Kapı
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Spor Bakanlığımızın bünyesinde İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün beraber yürüttüğü Sıfırdan Zirveye projesi çerçevesinde devletimizin sosyal
Emin olun. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Dear guests, make sure that the inlets of the cabins are open while the teleferik is in motion. Thank you for your understanding.
Уважаемые гости, пожалуйста, убедитесь, что форточка кабины фуникулера, находящегося в движении, открыта с целью проветривания.
devlet olması ilkesinden hareketle düzenlenmiş olan, hazırlanmış olan bu proje kapsamında İzmir ilimizden dezavantajlı diyeceğimiz Roman kökenli 30 civarında gencimizi burada kayak tesislerimizde yararlandırmak amacıyla hazırlanmış bir proje.
Благодарим за понимание. Misafirlerimiz, Hisarcık Kapı ve bağlantı pistlerimiz açıktır.
Gençlerimizin buradan bir hayli mutlu olduklarını görmekten
İlgileriniz için teşekkür eder. İyi eğlenceler dileriz.
Dear guests, Hisarcık Gate slopes and convection slopes are now open.
bizler de mutlu oluyoruz doğrusu. Biraz önce de belirttiğim gibi bu tamamen dezavantajlı grupların herkesin yararlanabildiği bir takım imkanlardan yararlandırılması amacıyla Spor Bakanlığımızın finanse ettiği bir proje.
Thank you for your attention. We wish you a pleasant day.
Gençlerimizi burada misafir etmekten son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Değerli misafirlerimiz, lütfen teleferik sırasında ve girişlerde sosyal mesafe kurallarına uyun.
Emeği geçen Kayseri ve İzmir Spor İl Müdürlüklerine, Spor Bakanlığımızın değerli yetkililerine biz de teşekkür ediyoruz.
Karşınızdaki kişiler ile aranızda en az 1,5 metre mesafede durun. Dear guests, değerli misafirlerimiz, lütfen teleferik sırasında ve girişlerde sosyal mesafe kurallarına uyun.
Osman Uluca, İzmir'den geliyorum. 15 yaşındayım. Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'nde 11. sınıf olarak okuyorum.
Karşınızdaki kişiler ile aranıza en az 1,5 metre mesafede durun.
Öncelikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, bakanlarımıza, valilerimize ve emeği geçen tüm herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Dear please follow the social distance during the telefer and escalation. Stay at least 1.5 meters away from the people you're in front of.
Bir daha göremeyeceğimiz yerleri bize gösterdikleri için, bu eğlenceleri bize yaşattıkları için onlara çok teşekkür ediyoruz.
Уважаемые гости, в очереди и при входе фуникулера просим вас соблюдать соответствующие правилам социальной дистанции расстояние.
Allah onlara zeval vermesin, onlarla gurur duyuyoruz.